Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pikap iğnesi seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi pikap iğnesi biraz hassas bir konu ve herhangi bir tecrübeniz veya deneyiminiz yoksa çok yanlış yollara gidebilir ve Türkçe olarak çok kaynak da yok bununla ilgili. Olan kaynaklar da bayağı hani ne anlattığı belli olmayan kaynaklar. İlk önce şunu bilmeniz gerekiyor. İğne ve kartuş aynı şeyler değil. İğne plağın kanallarındaki sesleri okur. Kartuş da bu sesleri elektrik aracılığıyla amfiye iletir. Amfiden de kolonlara ve duyduğumuz ses ortaya çıkar. Şimdi iki tip iğne var. Birincisi moving magnet, ikincisi moving coil. Yani hareket eden mıknatıs ve hareket eden bobin diye çevirebiliriz. Ben hiçbir Türkçe kaynakta böyle bir şablon bulamadım. O yüzden ben bu şablonu Türkçeleştirip size sunuyorum. Burada aralarındaki farkı anlayabilirsiniz. Şimdi moving magnet bir iğneyi moving coil bir kartuşa takamayız. Aynı şekilde moving coil bir iğneyi moving magnet kartuşa takamayız. Şimdi aralarındaki temel fark nedir? Bunlardan bahsedeceğim. MM yani moving magnet iğneler çok daha ucuz ve çok daha rahat takılan, çok daha rahat kullanımı olan iğneler. MC yani moving coil iğneler de çok daha pahalı olan ve zahmetli. Burada zahmetliden kastım hassas olmaları. Hangi iğneyi seçeceğiniz pick-up modelinize ve bütçenize bağlı. Bu tamamen bütçe işi. Ayrı olarak kesimlerine de bakmanız gerekiyor. İğneler elmas kesimli, eliptik kesimli ve microline kesimli. Daha kaliteli pick-up iğneleri daha iyi kesime sahip olanlardır ve dolayısıyla bize çok daha doğru bir ses verir. Ben iğneler hakkında o kadar bilgi sahibi değilim. O yüzden şu iğne daha iyidir demem doğru olmaz. O yüzden iğneler hakkında şu an bir yorum yapmayacağım ama ileride belki bir video çekebilirim. Üçüncü unsur iğnenin sertliği. Sert iğneler daha uzun ömürlü ve daha az aşınmaya yol açacaktır. Ama ürettikleri ses hassas değildir. Burada hassastan kastım tabii ki kalite. Yumuşak iğneler daha iyi bir ses kalitesi üretirken daha çabuk aşınır. Ve şunu sakın unutmayın, her zaman uyumlu iğne seçmeniz gerekmekte. Pick-up modelinize göre uyumlu iğneyi bulmanız lazım. Yoksa pick-up'ınıza ve plaklarınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Ve dediğim gibi bu iş tamamen bütçeyle alakalı. Yani bütçenize göre bir iğne seçmelisiniz. Yani genel olarak şöyle söyleyebilirim. Pick-up iğnenize, pick-up modelinize ve kartuşa uyumlu bir iğne seçmeniz gerekmekte. Bunu yaparken de bütçenizi göz önünde bulundurmalısınız. Doğru bir kesim ve doğru bir sertlikle mükemmel bir şekilde bu işten zevk alabilirsiniz.